Oturduk eşimle karar verdik bağış yapmaya. Onun için de bağışımızı geldiler, aldı, yaptık. Çok mutlu olduk ve şimdi çok mutlu ve huzurluyuz. Çok yardımsever bir insanız. Onun için de Kızılay'a bağış yaptığımız için çok mutluyuz.
Kazazedelerin yanına koşar, açların yanına koşar, battaniyesizlerin yanına koşar, hastaların yanına koşar. İşte bizim gibi yaşlıları da böyle başına toplar, mutlu eder. Kızılay'dan ben çok mutluyum açıkçası. Oturduk, kararımızı verdik, net kararımızı. Kızılay'ın hareketlerini takip ettik. Sonra Kızılay'ın ulaştığı yerleri takip ettik, biliyoruz oraları. Hakikaten mesela bir Somali'ye gidip orada hizmet vermeli. Araka'ya gidip oralarda hizmet vermeleri falan. E, Türkmenlere, Türkmenistan'da, şeyde, Irak'ta çok büyük hizmetler veriyorlar. E bu kadar büyük hizmeti veren bir kuruluşa ne olacak, küçücük bir katkı da bizim olsun dedik ve tuttuk.
Bir çor çorbada bir tuz da bizim olsun tabii.
Oturduğumuz evi zevkle bağışladık. Kızılay'ı çok seviyoruz. Çok seviyoruz ve mutluyuz.
Çok seviyoruz, çok mutluyuz.
Nedir? Ufak tefek şeyler veriyoruz. Yardımlar, işte kurban bağışlıyoruz. Yani büyük bir servetimiz yok işte. Bir hanım bir de, bir de ceketlerimiz var. <laughs> İşte bu kadar.
Kızılay dünyaya yani yardım eden bir büyük bir kuruluş. Ya başka ne diyebilirim ki? Kızılay'ı ben çocukluğumdan beri biliyorum. Kızılay ben, bana küçükken, yani çocukken babam vefat edince cihaz yaptırmıştı. O günden beri aklımdaydı hep. Kızılay'a bağış yapmayı öyle tanıştım.
A- a- arayıp soruyorlar e, bayramlarda. Elleri boş gelmiyor.
Yani çoluğu çocuğu olmayan insanlar için gayet güzel bir şey değil mi?
Hediye, hediyelik falan. Kızılay bu kadar yardım ediyor falan her yere. Aa, oraya bağış yapayım dedim. Yani bir, daha önce yani tasarlamamıştım. Birdenbire karar verdim.
Ben çocukluğumdan beri babam ve ailem vasıtasıyla hep Kızılay'ın yardımlarını duyarak büyümüş bir ferdim. Bu nedenle elime bir fırsat geçti. Eşimi kaybettim. Çocuğum da olmadığı için, aile fertlerimin de ihtiyacı olmadığı için elimdeki bu fırsatı Kızılay'a bağışlama suretiyle değerlendirmeyi arzu ettim. Bütün e, felaket zamanlarında insanların yardımına koşan, onlara yardımcı olan, felaketlerini sarabildiğince sarmaya gayret eden bir müessese. İnşallah devamı eder.
Bu Van depremi oldu ya.
iki bin çadır kurdu oraya. Bunu kulağımla televizyonda. iki bin çadırda üçer kişi kalsa ne eder? altı bin kişi. Bunlara Kızılay aş ocağı da kurdu mu kurmadı mı? Kurdu. Ondan etkilenerek bağış yaptı.
Dünyanın her tarafına koşuyorlar. Afette olsun, şeyde olsun, her şeye koşuyorlar. Onun için Kızılay'ı tercih ettim. Herkese de tavsiye ediyorum. Kızılay'ın çalışmaları hakkında ne düşüneyim? Fevkalade her yere, her şeye, ta Somali'den tut bilmem nereye, dünyanın dört bucağına her şeye koşuyorlar.
on sekiz yirmi dört Mart Yaşlılar Haftası dolayısıyla Türk Kızılay'ına bağışta bulunan yaşlılarımızla bir yemek yedik. Çok güzel sahnelere şahit olduk. Onlar da çok mutlu oldular. Biz de çok mutlu olduk. Türk Kızılay'ı kendisine bağış yapan insanları hiçbir zaman unutmuyor ve her zaman onların gönüllerini almak, onların gönüllerini hoş etmek için gayretler sarf ediyoruz. Çünkü Türk Kızılay'ı bağışlarla ayakta duran bir kurumdur. E, ne kadar çok insanımız bize bağış yaparsa biz de hizmetlerimizi o kadar çeşitli ve o kadar yaygın yapabiliyoruz. Ben o bakımdan bugün son derece mutluyum yaşlarımızla beraber olduğumuz için. İnşallah Allah ömür verirse önümüzdeki yıl bir daha yemek yiyeceğiz onlarla.